Bugünkü Pyhton dersimizde fonksiyonlar konusunu işleyeceğiz. Fonksiyonlar, Pyhton içinde gömülü fonksiyonlar var. Mesela bir range fonksiyonu çalıştırıyoruz. Pyhton içindeki gömülü bir fonksiyon. Parantez açarak. Biz de kendi fonksiyonlarımızı yazabiliyoruz. Böyle bir imkanımız var. Kendi fonksiyonlarımızı yazmanın yanında def anahtar kelimesini yazıyoruz. Sonra fonksiyonumuza bir isim veriyoruz. Örneğin yazı diyelim. Parantez aç kapa yapıyoruz. Buraya bir parametre de yazabiliriz. Şu an parametresiz bir örnek yapacağım. İki nokta üst üste ile kapadım. Yine bir blok kodu olduğu için tabla içeri koyuyorum. Burada bir list oluştur diyelim. O liste bir yazı eklesin. Yazıyı da ekledik. En son return var. Yani return bu fonksiyonumuza ne döndürmesini istiyoruz. Listi döndürmesini istedik. Şimdi çıkışa geleceğim. Fonksiyonumu yazacağım. Burada önemli olan bu parantezleri unutmamak. Ve run yazacağım. Burada Pyhton kelimesini yazdırdım. Bir de parametreli bir örnek yapalım. Def diyelim. Üs alma diyelim. Yine bir parantez açıyorum. Bu sefer x bir parametrem olacak. Ve burada yaptırmak istediğim şey üçlü üstünü alsın istediğimiz sayının. Return küçük harflerle x çarpı, evet, şimdi üstü alma ifadesini tekrar yazıyorum fonksiyonumu ve buraya Küpünü almak istediğim sayıyı yazıyorum. 3. 27 elde ettik veya çok değişik bir rakam yazalım. 55 yazalım. Sonucumuzu alıyoruz. Fonksiyonların genel olarak kullanım şekli böyle. Fonksiyon konusunu işlerken bir de try except konusunu da görelim. Şimdi tekrar bir fonksiyon yazıyorum. Bölme diye. Yine bir y parametrem olsun. Ve return olarak burada girdiğim sayının 100'ü girdiğim sayıya bölmesini istiyorum. Y diyeceğim. Burayı bölme fonksiyonu diyeceğim. Burayı önce mesela herhangi bir sayı yapayım. Şurada iki nokta üst üste yapmadık. Evet, 50 sayısını aldım. Şimdi asıl önemli olan buraya mesela 0 yazsam. Bakın burada şimdi ikazı da görelim. Herhangi bir değer elde edemedik. İkaz ne veriyor? Sayı yüze bölünmez, zero division error veriyor. Normal bir yazılımın içinde bu yazılımın crash çökmesine neden olurdu. Şimdi bu tür şeyleri engellemek için bir try komutumuz var. Try yazıyoruz. Yani tüm komutu try'in içine alıyoruz. Bu try'in içindeki komut, kod bloğun içindeki komut artık çökme yapmayacak. Except diyeceğiz tabii, bu hatayı görme diyoruz ama hata içinde nasıl bir ikaz verecek onu yazacağız. Except iki nokta üst üste komutun başına da bir S1 oluşturalım.
Except dedim. List 1 append aç parantez sıfıra bölüm hatası diyelim. Tekrar çalıştıralım. İkaz verdi. Ben şurada tırnağı kapatmamışız. Şurada list 1 diyeceğiz. Burada list 1 yazacağız. Burada evet, sıfıra bölünme hatasını aldık. Bunun bir şekli de şöyle, böyle bir yorumla kapatalım. Yine except diyeceğim. Ne diyorum? Burada hangi hatayı verdiğini göreceğiz. E to string. Açtım, kapadım. Tekrar kapadım. Bakın burada da sıfıra bölünme hatası olduğunu gösteriyor. Bu dersimizle beraber Python'ın temel konularını da bitirmiş olduk.